Merhabalar, ben Didem Şarman. yirmi yirmi altı Haziran haftasının en önemli gökyüzü olayı pazartesi günü gerçekleşecek olan Yay burcundaki dolunay olacak sevgili ikizler. Bu dolunay Yay burcunun son yani sınır derecesinde gerçekleşeceği için ilgili alanlarda daha çok sınırlanmalar, mesafeler ve engellerle karşılaşabileceğimiz bir enerjide olduğumuzu bu hafta genelinde göstermekte. Dolunay sizin ortaklıklar, yakın ilişkiler, evlilik, en yakınınızdaki kişi yani özel hayatınızdaki partneriniz, diğer taraftan dostlarınız, ortaklarınız ve menajerlerinizle olan ilişkilerinizde bazı problemlere, sınırlanmalar ve mesafelere açık olduğunuz bir zamanda olduğunuzu göstermekte. Demek oluyor ki bu da aslında süregelen ilişkilerinizde problemsiz olarak bugüne gelmiş olsanız bile bu hafta genelinde bazı huzursuzluk ve tedirginliklerle ilişkilerde karşılaşabilirsiniz. Eğer sorunlu getirdiğiniz bugüne kadar bir ilişkiniz varsa şimdi artık yollarınızı ayırma kararı alabilir ve iletişim sorunlarından kaynaklanan, ortak bir inanç ekseninde buluşamamaktan kaynaklanan bazı sorunları da ilişkilerde yaşayabilirsiniz. Bu süreçte özellikle kendinizi toplum içinde biraz daha stresli ya da ilişkilerdeki problemlerden kaynaklanan sorunlarla yansıtabileceğiniz bir zamanda olacaksınız. Tüm bunlara rağmen Dolunay'ın yönetici gezegeni Jüpiter'in aldığı açılar ise yerleşimle ilgili değişiklikler, ev ortamınızda yapacağınız değişiklikler, belki aileyle biraz daha vakit geçirmenin size kendinizi iyi hissettireceğini göstermekte. Burada ruhsal çalışmalar, aileyi ilgilendiren konularda bir takım çalışmalar ve birlikte zaman geçirmek kesinlikle daha çok kendinizi iyi hissetmenize ve köklenmenize aslında yardımcı olacak. Haftanın ilk üç gününde Merkür, Neptün, Satürn tek karesi gökyüzünde etkili oluyor. Dolayısıyla ruhsal ve bedensel sağlığınıza dikkat etmeniz gereken, sinir sisteminizin son derece hassas olacağı, ikili ilişkilerde hakikaten iletişim sorunlarına son derece açık olduğunuz bir zamanda olduğunuzu göstermekte. Bu tip durumlarda oldukça sakin ve empatik iletişim geliştirmek, bazen nerede geri çekileceğinizi bilmek, bazen hemen belki cevap vermemek ve bir süre sonra düşünüp de cevap vermek bu tarz ciddi iletişim sorunlarının önüne geçebilecek bir etki yaratmakta. Tabii ki başta belirttiğim gibi sadece özel ilişkiler değil, dostluklar, menajerler, ortaklar da bu etkiye dahil olacak sevgili ikizler. Tabii ki siz de yaşadığınız süreçlerle ilgili konuları yorumlar bölümüne yazabilir ve ayrıca yükselen burcunuzu dinleyerek diğer etkiler konusunda da bilgi alabilirsiniz. Şimdilik benden bu kadar. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.